Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde U sesiyle ilgili cümle okuma etkinliği yapacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum arkadaşlar. E, Mi, Ne, O, Kul, Lu, Ol. Bir de hecelemeden okuyalım arkadaşlar. Emine, okullu, ol. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Sıradaki cümlemize geçelim. Na, lan, kuk, la, ki, min. Bir kez de hecelemeden okuyalım arkadaşlar. Nalan, kukla, kimin. Şimdi sıra sizde arkadaşlar. Sıradaki cümleye geçiyorum. K, mal, E, mel, E, ko, nuk, ol. Bir kez de hecelemeden okuyalım arkadaşlar. Kemal, Emele, konuk, ol. Şimdi sıra sizde arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.